Cleo Türkiye hoş geldiniz dostlarım, ben Sabri. Bugün sizlerle arkadaşlar GTA San Andreas'ta video kamera texture'ını göstereceğim. Modu demek isterdim ama bu texture, ama ben yine de mod diyeceğim. Video kamera modunu göstereceğim. Sesim biraz kötü geliyor olabilir. Özür dilerim şimdiden. Çünkü biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Sağ tıklayıp dosya konumumuzu açıyoruz. Aslında gerek yok. Al GCMG editörü açıyoruz. Buradan Open'dan GTA 3 IMG'yi bulduktan sonra RAR'ımızın içindeki video kameranın içinde bulunan, buradan import dedikten sonra burada video kameranın içindeki iki tane dosyayı alıp aç dedikten sonra kaydediyoruz ve sadece oyuna giriyoruz. Daha hiçbir şeye gerek kalmıyor. Hadi şimdi oyunda size test edelim ve göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girdik. Evin içindeyiz. Şöyle yavaştan yavaştan yukarıya çıkalım. Hop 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 hop. İşte burada bizim mükemmel. Evet arkadaşlar, şu an oyundayız. İşte bizim mükemmel video kameramız, üstünde News yazıyor. Kameramızı alalım. Sağ üstte de görünüşü böyle. Kamerayı bakıyoruz. Fotoğraf çekiyor ama video kamera modu olarak geçiyor. Bu mod video çekseydi gerçekten daha güzel olacağını ben düşünüyordum. Hani bir mod olsaydı, texture olmasaydı bence daha güzel çekerdi, yani daha güzel gözükürdü. Şu ortadaki görünüş şekli şöyle göstereyim. Şuradaki noktalar değişmiş. Şöyle bir evimizi çekelim. Ablamızı çekelim. Gördüğünüz gibi kameranın görünüşü bu şekilde. Yani modda fazla anlatabilecek bir şey yok. Hani bu CJ House modu gibiydi. Bu da kamera modu, video kamera modu. Fakat video çekmiyor, sadece fotoğraf çekiyor. Video çeken bir kamera modu da biliyorsanız onu da bana atarsanız onu da videosunu çekerim. Sizlere göstermiş olurum. Birkaç tane de istediğiniz video mod vardı. O modları da o çalışmıyor. Başka modlar bulmaya çalışıyorum. Onların yani farklı modlarını farklı kişilerin yapmış olduğu. Her neyse arkadaşlar, bu video kamera modu da bir başka modda buraya kadardı. Bir sonraki mod videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.